Selamünaleyküm arkadaşlar. Penguen'de kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. El bitriku zurricli sevda. Kara ayaklı penguen. Aslında bu kara ayaklı olayı, yani ayakları siyah olan penguen, bütün penguenlerin bir türü. Burada özellikle bunu zikretmiş. Başlıkta özel olarak bunu zikretmiş ama parçada genel olarak bütün penguenlerden bahsedecek inşallah. Ma huvel bıtrik? Penguen nedir? El bıtriku huve tayrun bahriyun la yatiru. Penguen uçmayan deniz kuşudur. Kuşa da hiç benzemiyor ama kuş sayılıyor işte. Ve yentemil bıtriku, penguen mensuptur li rutbetin fi kısmi tuyuri, kuş sınıflarından, kuş türünden bir yere mensuptur. Rutbe rutbe ama bir yere mensuptur diyebiliriz. Elleti teşmelu aileten vahideten fakat, sadece bir aileye şamil olan kuş türünden bir tabakaya mensuptur ki o da el-betarik, penguengillerdir. Yani penguenler sadece bir türü bulunan penguengiller ailesine mensuptur. Hel ta'işu cemi'ul batariqu fi Antarktika? Bütün penguenler Antarktika'da mı yaşar? Soru işaretini koymuş. Kella, asla. Böyle bir şey yok. Genel yaygın bir hata demek istiyor. Söyleyecek zaten. Bihilafir ra'yi şai', genel görüşün hilafına nev'ani fakat sadece iki tür min seb'ate aşar nev'an, 17 türden sadece iki tür ya'işani fi Antarktika, Antarktika'da yaşar. Yani genel yaygın hata nedir? Bütün penguenlerin Antarktika'da yaşamasıdır ama doğru olan 17 tür penguenden sadece iki çeşitinin Antarktika'da yaşadığıdır. Hatta enne kısmen min enva'il batarik, hatta penguen türlerinden biri ya'işu fi menatika, bazı bölgelerde yaşar. Münahuha istivaiyun, iklimi tropikal olan bölgelerde, ey yani harun ve rutabun, sıcak ve nemli, yani tropikal, ılık da diyebiliriz buraya. Ne gibi mesela? Yani bırak Antarktika'yı diyor, penguenlerden bir tür sıcak ve nemli yerlerde, yani tropikal bölgelerde yaşar diyor.
Münah iklim, tropikal iklim bölgelerinde. Ne gibi mesela? Kel bıtriki zirricli sevda, siyah ayaklı penguen gibi başlıktaki penguen. Ellezî yaişu ala imtidadi şevâti cenubi İfrikiya, Güney Afrika'nın kıyılarına uzanan bölgede yaşayan kara ayaklı, siyah ayaklı penguen gibi. Buna Afrika pengueni de deniyor arkadaşlar. Yuhaddedu sınırlanır, belirlenir. İntişarul betariki, penguenlerin yayılması nerede? Fil bihari, denizlerde. Neye göre belirlenir? Hasebet teyyaratil barideti fil bahri, denizdeki soğuk akıma göre belirlenir. Yani soğuk akım nereye doğru gidiyorsa penguenler de oraya doğru yayılır. Ve herkese bu şekilde necidül bitrika, pengueni görürüz, buluruz demek aslında, görürüz desek daha iyi. Nasıl penguen? Zerrecli sevdai, siyah ayaklı pengueni görürüz. Yaişu fi menatika, bölgelerde yaşarken görürüz. Teteesseru etkilenen biteyyaril bengu yula el baride, soğuk Bengula akımından etkilenen bölgelerde yaşadığını ne yaparız? Görürüz. Burada Z gelmiş biliyorsunuz arkadaşlar, söylemiştik. Esma-i Hamse 5 isim veya Esma-i Sitte 6 isim en çok kullanılanları. Bunların nasb hali elif ile, ref hali vav ile, cer hali de y ile geliyordu değil mi? İrab tablosuna bakınız. Bu da soğuk bangula akımı, bu akımın ismi. X de geç arkadaş ya. Zor bile söylüyoruz. Evet, noktayı da koyduk. Ta'işu cemi'u enva'il batariki. Bütün penguen türleri yaşar. Fin nisfil cenubi minel küretil arziyeti. Yer kürenin güney yarısında yaşarlar. Yani güney tarafında yaşıyormuş penguenler. Kuzeye batıya gitmiyormuş. Evet, keyfe tuaşşişul batariku. Penguenler nasıl yuva yapar? Aşşeşe yuaşşişu ta'şişen. Yuva yapmak. Uş yuva. Kuşta da geçmişti bu zaten. Tuaşşişu yuva yapar. Cemi'u erbaati enva'il batariki. Dört tür penguenin tamamı yuva yapar. Elleti ta'işu fil munahil istivaiyi, tropikal bölgede yaşayan dört türün tamamı yuva yapar. Nereye? Tahtel arzı, yerin altına, yani eşer köstebek gibi.
Sonra tuaşşişu hâzihil envâ'u hilâle kulli sene. Aynı zamanda bu türler bütün sene boyunca ne yapar? Yuva yaparlar. Yaz kış fark etmez. Ve hiye bu tür penguenler tekumu bizalike bunu yaparlar. Yani yuvalarını yaparlar. Fi tecemmuatin kesifetin yoğun gruplar halinde, kalabalık gruplar halinde yaparlar. Nasıl kalabalık gruplar? Hemen sıfat yaptım. Yumkinuha en tahtevi içerebilen alafet tuyuri binlerce kuşu içerebilen kalabalıklar halinde yaparlar. Nasıl kuşlar? Elleti tettehidu leha kendi için edinen zevceten ev zevcen vahiden fakat yani erkekse sadece bir eş, dişiyse de sadece bir erkek eş ediniyormuş. Yani fehiye bu kuş türleri yani penguenler nedir? Muhlisatun ba'duha li ba'd birbirine sadıktırlar. Yani iki eş edinmiyorlar birbirine. Bu binlerce kuşun sadece bir eşi var. Belki bekarları da vardır içinde tabii. Muhlisa samimi demek. İhlaslı zaten oradan geliyor. Kesif söyledik. Yumkinu ebilen. Alaf elfunun cemisi leha kendisine gidiyor buradaki zamir. Kuşlara yani. Başka da bir şey yok. Game bi'yi söyleye söyleye bir hal olduk. Yaza'ul bıtriku penguen koyar. Yani yumurtlar. Zürricili sevdai siyah ayaklı penguen beydateyni iki yumurta yumurtlar. Bakın burada da zü şeklinde gelmiş. Kim? Zürricili sevda. Ne zaman? Esna'e hadnil beydi. Burada aslında yumurtayı kucaklamak demek. Hidane defalarca geçti artık. Kucağa almak. Ama kuluçka diyoruz. Kuluçka esnasında ne yapar? La ye'kulu tayrul hadinu. Kuluçkaya yatan kuş yemek yemez. Yemiyor, içmiyor. Yavruya bakıyor maşallah. Velizalike bundan dolayı yetenavebu nöbetleşe yapar ezzevcan eşler. Tenavebe yetenavebu. Nöbetleşe yapmak. Bir sınavda geçmişti bu. Bihaysu şöyle ki yahdunul evvelu birincisi kuluçkaya yatar ve yezhebul aharu diğeri de gider. Niçin gider? Lil bahsi an ferisetin av aramak için gider. Yani birisi oturur kuluçkaya yatar, diğeri gider yemek hazırlar. Tahrucul firahu minel uşşi yavru yuvadan çıkar ve umraha 80 yevmen 80 günlükken, ömrü 80 günlükken demeyelim, direkt 80 günlükken yuvadan çıkar. Firah, ferhun, firahun civciv demek oluyor arkadaşlar. Özellikle kuş yavruları için kullanılır.
Mâzâ te'kulul betarik? Penguenler ne yer? Tebahasul betariku, penguenler araştırır, arar an ferisetiha, avını fil bahri, denizde arar. Ve tetegazza, beslenir alel esmaki, balıklarla beslenir. Ve seratanat, yengeçlerle beslenir. Vel habbarat, ve mürekkep balıklarıyla, kalamarlarla beslenir. Hibrun mürekkep arkadaşlar. Habbarun da mürekkep balığı. Seratan geçti kanser olarak ama aynı zamanda yengeç demek. Acaba yengeç ısırdı mı kanser mi yapıyor yani, ne alakası var? Bu da ilginç. Başka semekün esmek zaten balık. Ve min eclil imsaki bi ferisetiha ve min eclil imsaki bi ferisetiha, avını tutabilmesi için ne yaptı? Tavvaratil betariku, penguenler geliştirdi. Neyi? Kudreten, kabiliyetini geliştirdi. Ne üzerine? Alel gavsi ve sibahati, yüzme ve dalmaya olan kabiliyetini, gücünü geliştirdi. Ne yapacak? Dalacak ki yemek bulsun da. Allah öyle yaratmış demiyor da geliştirmiş diyor. Nasıl geliştirecek kendi kendine? Bi imkanil bıtrik, penguen yapabilir. Zirricli sevda, kara ayaklı penguen. El gavsu dalabilir. Nereye kadar? Hatta umqi mi'e ve selâsûne metran, 130 metre derinliğe kadar dalabilir. Vay arkadaş. Vel mukusu bitmedi. Bekleyebilir bir şeklin mütevasilin, aralıksız bir şekilde bekleyebilir. Fil bahri, denizde, li muddeti eşhurin adidetin, birkaç ay müddetince bekleyebilir. Vay be, 130 metre derine dalıyor ve aylarca orada bekleyebiliyor. Balık gibi. Kanatları yok. Yüzmeyi daha iyi yapıyor ama kuş. Evet, devam edelim. Eyyetu ahtarin tuhitu bil batarik. Hangi tehlikeler penguenleri kuşatıyor? Yani penguenleri hangi tehlikeler bekliyor desek Türkçe'ye daha uygun olur. Bakalım ne tehlikeleri bekliyormuş. İnnel bıtrikal asvede, siyah penguen nedir?
Müheddedun bil inkirazi.
Soyu tükenmek tehlikesiyle karşı karşıyadır. Fakat âşe fî bidayetil karnil işrin, 20. yüzyılın başlangıcında yaşıyordu. Milyon zevç,
1 milyon tür
siyah penguen yaşıyordu.
Bakiye minha, onlardan geriye kaldı mi'etu elfi zevcin fakat sadece 100.000 penguen kaldı.
Tür Burada zevç tür manasında.
Neymiş sebebi bakalım? Min esbabi inhifadi adedil betariq. Penguenlerin sayısının düşmesinin sebebi. Bakalım, kesin insan çıkar altından. Cem'ul beyzi min kibelil insan. Yani daha önce okumamıştım. Keramet gösterdim desem inanmayacaksınız yani. <laughs> Yani insanlar tarafından yumurtalarının toplanması. Yani yumurtaları niye topluyorsun mübarek adam ya? Bırak yaşasınlar. Allah Allah. Ondan sonra başka neymiş? İstiglalu zaidin, fazla sömürmek. Neyi? Lisserveti semikiyeti, balık zenginliğini. Neredeki fil menatıkil maişiyeti, penguenlerin yaşama alanlarındaki balık servetinin fazlaca sömürülmesi. Penguenlerin yaşadığı bölgedeki balıkları sen yersen penguen yiyemez. Zıkkım ye. Sonra da ne olur? Sonu tükenir. Daha neymiş? Telvisul bahri bin nifti. Denizin petrolle pisletilmesi. Petrolü dökünce canlılar ölür haliyle. Ondan sonra daha ne varmış? İdhal müfterisatin cedidetin, yeni avcı hayvanlar sokmak. Kel kitati, kedigiller gibi. Normal kedi değil bu. İşte aslan maslan çita filan. Yoksa penguene kedi ne yapar? Yani yırtıcı hayvanların girmesi nereye? İlâ beyti tenmiyeti, onların büyüdüğü eve, geliştiği eve girmesi. Yani az önceki yuvalarına girmesi. Daha harsul cevano, guanoyu toplamak. Ellezî adarra bi imkaniyeti ta'şiş, penguenlerin yuva kurma imkanına zarar veren guano maddesini toplamak. Yani zarar veren guano değil, toplamak. Yani bu guanoyu toplamak ne yapıyor? Onların yuva kurmasına zarar veriyor. Bu da soyunun tükenme sebeplerinden birisi ve gayri zalike ve diğer farklı farklı sebepler. Şimdi arkadaşlar bu guano ne? Bunu açıklayacak. Neden zarar veriyor? Onları toplamak, onu da söyleyecek. Hars ekmek demek, biçmek demek, toplamak demek vesaire vesaire. Burada toplamak. Yerden alıp götürmek veya sürmek. Sürüyorsun ya böyle traktörle filan, o şekilde. Bakalım ma huvel guano. Bu guano neymiş? Hel yu'tebaru serveten tabiiyeten, doğal bir servet olarak mı kabul edilir? Em kâriseten tabiiyeten veya doğal bir afet olarak mı kabul edilir? Bakalım. Yuaddu sayılır ravsul batariki, penguenlerin dışkıları sayılır. Maddete simadin ceyyidetin, Güzel bir gübre maddesi olarak sayılır, kabul edilir. Simad gübre demek, semme de gübrelemek demek. Nasıl bir şeklin hasin, özel bir şekilde güzel bir gübre maddesi olarak sayılır. Ve yusemma cuvano ve guano diye de isimlendirilir. Zaten bu meşhur arkadaşlar. Diğer gübrelerden kat kat daha faydalı bitkiler için. Aynı zamanda hava tabakasına da faydalıymış. Bazen onu böyle sürerek yayıyorlar, bazen topluyorlar vesaire vesaire. Ya arkadaş ne işin var ya Allah aşkına? İnsanoğlu. Harsul cuano, bu guanonun toplanması nerede? Fi emakini ta'şişil batarik. Penguenlerin yuva yaptığı yerlerdeki bu guanoyu toplamak edda ila ingiraziha takriben, hemen hemen onların soyunun tükenmesine sebep oluyor. Ne alaka şimdi? Neden? Li'ennehu, çünkü hilâle ameliyetil harsi, o guanoyu toplama işi esnasında tadarrarat, zarar görüyor. El cuhuru vel beydu. Cuhurun çukur. Cuhur olmuş çukur. Yani yuvaları ve yumurtaları zarar görüyor. Şimdi adam oraya yumurtasını bırakmış. Sen geliyorsun onu topluyorsun. Ne oluyor? Yumurtalar gidiyor. Ve turket firahun kesiratun, birçok yavru terk edildi. Litemute fişşemsil harrati, sıcak güneşte ölsün diye. Nerede? Fi cenubi İfrikiya, Güney Afrika'da. Ne oldu? O guanolar toplandı ve birçok yavru, penguen yavrusu Güney Afrika'da sıcak güneşe ölsün diye terk edildi. Yumna'ul yevm, tabi bu eskilerdendi. Bugün engelleniyor. Ne harfül cuvano, guanoyu toplamak fi menatiki ta'şişin kesiratin, çok yuvalanmanın olduğu bölgelerde guanonun toplanması ne yapıyor? Engelleniyor, yani yasaklanıyor. Min eyne vasaletil betariku ila hadikatil hayvanati. Peki penguenler hayvanat bahçelerine nereden geldi? Vasaletil betarik, penguenler ulaştı. El ma'ruzetu, sunulan yani gösterilen, fi hadikatil hayvanati, hayvanat bahçelerinde gösterilen penguenler ulaştı. Nereden gelmiş? Min hadikatey hayvanatin fi Hollanda. Hollanda'daki iki hayvanat bahçesinden gelmiştir, ulaşmıştır bu penguenler. Demek ki oradan gelmeye başladı. Daha sonra çoğaldı. Tübzelül yevm cuhudun. Bugünlerde gayret sarf ediliyor.
Niçin? Li itahati işi fiyetin müstakirratin, yerleşik bir topluluğun yaşamasına fırsat vermek için. Minel batariki zâtir ricli sevda, siyah ayaklı penguenlerden yerleşik bir grubun yaşamasına fırsat vermek için, yani yaşamasına imkanlar sunmak için gayret sarf ediliyor. Velleti yumkinuha el-iş, nasıl bir grup yaşayabilen, bir şeklin müstakillin, tek başına müstakil olarak, fi hadikatil hayvanat, hayvanat bahçelerinde müstakil bir şekilde yaşayabilen yerleşik siyah ayaklı penguen gruplarının yaşamasına fırsat vermek için bugünlerde gayret sarf ediliyor. وَلِهَذَا الْغَرَضُ, bu amaçla, yani hayvanat bahçesinde bağımsız bir şekilde yaşayabilmesi amacıyla, fakat ictemaat toplandı. Ne toplandı? Hadaiku hayvanatin Avrupiyetin, Avrupa hayvanat bahçeleri toplandı. Yani bir araya getirildi. Niçin? Li halqi mecma'in müşterakin lil betariki, penguenler için ortak bir grup ortaya çıkarmak için. Halk yaratmak demek ama burada yaratmak demiyoruz. Ortak bir grup, yani bu bölgede penguenler yaşasın. Peki nasıl grup? Yetimmu idaratuhu, idare edilebilen, kefiyetin vahidetin, tek bir topluluk gibi idare edilebilen penguenler için ortak bir grup oluşturmuşlar. Avrupa'daki birkaç hayvanat bahçesinde penguenler var. Onları bir araya topluyorlar ki tek bir grup olarak idare edebilmek için. Evet, penguenleri de burada bitirmiş olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.